Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Sevde bugün Mickey Mouse'un doğum gününü kutlayacak. Minnie Mouse'muş pardon. Legolarla Minnie Mouse'un doğum gününü kutlayacak. Hadi aç bakalım içinden neler çıkacak. Minnie Mouse'a doğum günü, sürpriz doğum günü. Değil mi?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Bana şunu. Ama.
Bakalım Sevde nasıl yapacak Minnie Mouse'un doğum gününü. Bakalım güzel yapabilecek mi? O da Minnie Mouse'un arabası. Değil mi? Doğum günü hediyesi mi aldın Minnie Mouse'a?
Olmaz.
Ay Minnie Mouse'u da varmış. Çok güzelmiş. Bakalım kutudan daha neler çıkacak. Kutuyu şöyle ters çevirelim.
Olur.
İçinden hepsi çıktı.
Ay dedi.
Aa kedimiz de varmış. Kara kedi. <laughs> Siyah kedi. Miau. Hadi şimdi doğum günü yapıyoruz.
Bunu ne?
Şimdi Minnie Mouse'a doğum günü yapıyoruz. Evet. Hayır onlar öyle değil. Böyle koyacağız.
Tamam. Tamam.
Orası değil. Bunu da buraya koyacağız. Onu da buraya koy. Evet.
Pastayı.
Şimdi bunu da böyle üstüne koyacağız.
Hı hı.
Sevde bunu önceden yapmış böyle.
Babam da.
Babanla birlikte mi yaptınız?
Hı hı.
Kediyi de oraya koy.
Yükmesin.
Evet. Ay düştü. Tam kapalıyken koy kediyi düşmez. Evet. Kediyi de oraya hapsetti Sevde. Kafesine koydu kediyi. <laughs> Şimdi pastamızı yapacağız.
Hayır, dediği oturacak.
Şimdi bak pastamız burada.
Oturdu.
Arabaya mı oturtturdun Mickey Mouse'u? Minnie Mouse'u. Şimdi pastamızı yapalım. Pastayı monte ediyor şimdi Sevde. Minnie Mouse'a doğum günü sürprizi. İyi ki doğdun yapacağız değil mi?
Taha.
Dur o oranın değil, yanlış taktım. Heh, böyle. O sandalyeyi buraya koy, buraya koy istersen. Minnie Mouse'u oturttururuz buraya, tamam mı?
Hı hı.
Heh. Onları da şuralara tak. Böyle resimleri gözüksün.
Bunu ne?
O da buranın da ama biz yanlış yaptık. Dur bakalım. Şurasını çıkaralım. Tak onu oraya.
Tak. Dur. Böyleyken. Ver takalım.
Az dedim. Dedim demek.
Olmadı. Neyse bunu takmayalım.
Tamam. Takmayık.
Böyle pastamızı koyalım. Sevde Minnie Mouse'u sürüyor şimdi. Kediyi koy kafesine. Sevde kediyi hapsetti. Şimdi Minnie Mouse'u gezdiriyor. Gezdir bakalım Minnie Mouse'u.
Aa! Kendini dinlemişim.
Aa, Minnie Mouse'un doğum günüymüş. Sevde ablam bana sürpriz yapmış Minnie Mouse diyor. Hadi Sevde, iyi ki doğdun yapalım Minnie Mouse. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Minnie Mouse. Üf yap, üfle. Evet. Sen bir de söylüyordun ya. Happy birthday to you diyordun ya. Bir daha söyle.
Tuyu.
İyi ki doğdun Minnie Mouse. Şimdi Minnie Mouse'u Sevde sandalyeye oturtturuyor. Değil mi?
Geri de der.
Kedi de gelsin. Minnie Mouse'un doğum gününü tekrar kutlayalım kediyle birlikte, değil mi?
Hı hı.
Bunu böyle çevir. Ha, hadi. Kediyi de bu tarafa oturttur. Buraya Minnie Mouse'un önüne getir. Ama oradan pastayı üfleyemezler. Bu tarafa getir, daha kolay üflerler.
Tamam.
Şimdi Sevde Minnie Mouse'un doğum gününü tekrar kutluyor kediyle birlikte. O kedi ne? Kara kedi. Minnie Mouse'un kedisi mi o?
Hı hı.
Minnie Mouse'un kara kedisi değil mi?
Üfle.
Hadi. İyi ki doğdun Minnie Mouse. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Minnie Mouse. Happy birthday. Hadi sen söylüyordun ya.
Hı hı.
Happy birthday to Happy birthday to you. <laughs> Sevde söylüyor. Hadi şimdi Minnie Mouse'u üflettir pastasını. Kediyle birlikte üflesinler hadi.
Üfledi.
Üflet. Ben göremedim.
Üfledi.
Üflet hadi.
Dat.
Hadi alkışla bir de kedi Minnie Mouse'u. Minnie Mouse'la kediyi alkışla bakalım.
Dedi işte.
Tam orada kalsın. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Minnie Mouse. Değil mi? Çok güzel değil mi?
Pasta yiyeceğiz.
Pasta mı yiyeceksiniz?
Hı hı.
Nasıl yiyeceksiniz?
Bir dedi sen de sesine do.
Kedi pasta yer mi sence?
Dime.
Yemez değil mi?
Diye.
Yer mi?
Hı hı.
Kediler süt içer, bir de mama yer.
Hı hı.
Değil mi?
Otur bakalım.
Sevde şimdi Minnie Mouse'unu sandalyeye oturtturuyor.
Sen de bana da.
Bak kediyi de buraya oturtturabilirsin. Bak bunu çıkaralım buradan. Bunu buraya koyalım. Dur bir dakika.
Nerede dursun?
Evet dur bir dakika, bir dakika. Bir dakika dur. Bunu buraya koyalım. Kediyi ters taktın ama. Arkasını döndü kedi bize. Kediyi böyle düz takacaksın. Aha kedi de ama çatıya çıkmış. Değil mi? Kedi çatıya çıktı.
Ha?
Düşerse oradan.
Düşmez.
Düşmez mi?
Pastayı bozdum.
Sen mi bozdun?
Hı.
Minni Mouse sana küsmüş, bak arkasını dönmüş.
Nasıl?
Sevde ablam bana doğum günü hediyesi almadı diyor.
Aldım.
Ne aldın?
Şaklıyım.
Ne saklıyorsun? Ne aldın? Çıkar bakalım ne aldın? Biz de görelim. Hadi. Onu mu aldın?
Hı hı.
Ben arabayı aldın zannetmiştim ama. Minni Mouse arabayı almadın mı, şu pembe arabayı?
Almadım.
Pembe arabaya koy Minni Mouse'u, birazcık sür hadi. Minnie Mouse'un canı sıkılmış.
Tamam.
Bunu böyle çevirelim. Hadi. Tamam onu bırak.
Dedi de.
Onu bırak öyle.
Tamam. Dedi de.
Tamam kedi kalsın orada. Ha, kediyi de arkaya mı oturtturacaksın?
Hı hı.
Tamam hadi oturttur, biraz gezdir bakalım. Sevde kediyi de oturtturuyor. Küçücük arabaya hem Minni Mouse'u hem kediyi sığdırıyor. Değil mi? Evet, kedi arkada, Minni Mouse da önde. Minni Mouse arabayı sürüyor. Ve şimdi tura çıkacaklar, gezintiye. Aha. Oo. Minni Mouse. Sevde Minni Mouse da kediyi gezdirmeye çıkardı değil mi? Çok güzel gidiyorlar. Oo, Minni Mouse pasta yedi ya, çok güçlenmiş. Hızlı hızlı sürüyor. Değil mi? Aha kaza yaptı Minni Mouse. Ya aha Minni Mouse <laughs>
<laughs>
kaza yaptı. Düştü arkadaşlar. Yaralandı Minni Mouse. Değil mi? Yaralandı mı sence?
Hayır.
Bir şey oldu mu Minnie Mouse'a?
Olmadı.
Olmadı mı? Bence ama yine de dikkatli sürmen lazım. Yavaş sür. Her an düşüp yaralanabilir.
Adam pasta dede.
Çok mu pasta yedi? Güçlendi mi? Sen de pasta yedin mi?
Demedim.
Neden?
Evet.
Senin doğum günün değil diye mi? Şımarma.
Adam pasta dedi.
Senin doğum günün değil mi? Kimin doğum günü?
Öteki pasta dedim.
Çilekli pasta yedin. Bugün kimin doğum günü?
Benim.
Minnie Mouse'un.
Benim.
Hayır. Minnie Mouse'un doğum günü. Minnie Mouse'un doğum gününü kutladık değil mi?
Anne.
Evet. Hadi şimdi veda edelim arkadaşlara. Hadi veda et.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevde hepinizi öpüyor kocaman. Bay bay. Hadi öpücük at. Hadi herkese öpücük at. Bay bay yap. Güzel yap ama şımarma hadi. Bay bay yap. Hoşça kalın. Sevde bugün çok şımardı. Bye.